Ladik Belediye Başkanı Adnan Topal e, yeniden Refah Partisi'nden e, seçimi kazanmıştı. Sonrasında istifa edip AK Parti'ye geçti. E, tabii onun öncesi de var. E, önceki başkan Nurhan Yapıcı Özel vefat etmişti.
Hı hı.
E, bir e, hastalığa yenik düşmüştü. Sonrasında e, başkan yardımcısı olarak Adnan Topal e, başkan olmuştu. E, seçime girdi, kazandı yeniden Refah'tan vesaire, böyle bir süreç ilerledi Ladik'te. E, öncelikle sosyal medya yorumlarına bir bakalım. Vatandaşlar ne diyor onu senden dinleyelim. Daha sonra vatandaşlara geçelim.
Yani sosyal medyada yorumlar daha çok olumsuz e, olarak gelmiş.
Hı hı.
Çünkü Ladik'in gelişmediğinden bahsediyorlar. Yani e, bir yatırım alamadığından bahsediyorlar.
Hı hı.
Aynı şekilde istihdam e, göremediklerinden bahsediyorlar. Bunlar bir ilçe için önemli şeyler.
Hı hı.
E, bunun dışında karla, yani yakın zamanda yaşadığımız e, karla ilgili bir e, mücadele göremediğini söylüyor vatandaşlar. Bu da önemli bir şey bence. Yani e, Ladik en fazla kar alan bölge, e, turizm bölgesi, en yüksek bölge.
En yüksek olan, evet.
Ya bu anlamda karla mücadelede yetersiz kalması bence kötü bir durum olmuş. Bunun dışında yine yol problemleri var. Her ilçede görüyoruz bunu, artık keşke konuşmasak, yirmi birinci yüzyıldayız. Ama burada da yine yol sorunlarını görüyoruz.
Evet.
Bir de sosyal medya kısmında e, şöyle bir şey var. Parti değiştirmesiyle ilgili eleştiriler var.
Hı hı.
Onu gördük. Yani e, umarız hani olumlu yansır diyorlar ama henüz bir yansıma görmemiş vatandaş.
Hı hı.
Tabii o da tartışmaya açık bir konu, ne kadar doğru ne kadar yanlış. İşte orada e, halkın menfaatleri de önemli. Bunun için geçenler de var. Kendi kişisel menfaatleri için geçenler de var. Ama bunun bir güven kaybına sebep olduğunu söylüyorlar. Sonuçta insanlar da gerçekten işte bazen de bir partiden atıyorum kurtulmak için başka bir partiye oy veriyorlar ama karşılığında yine bir bakıyorlar ki belediye başkanı seçtiğimiz kişi yine mevcut partiye başkan olmuş. Bu da tabii tartışılacak bir konu bence.
Ya Sayın Topal e, bu noktada önce AK Parti'deydi. Daha sonra da oradan istifa etti, yeniden Refah'a geçti.
Hı hı.
Tekrar bir istifa süreci yaşandı.
Hı hı.
Tekrar AK Parti'ye geçti. E, tabii Ladikler bunun farkında, biliyorlar. E, tabii sokak röportajlarının e, çoğunda vatandaşlar evet hizmetlerin e, yetersizliğinden sitem ediyor. E, yerinde saydığını söylüyor ilçenin yıllardır.
Evet.
E, yol sorunundan yine keza.
Hı hı.
Yol sorunu hep konuşuldu, hep konuşulmaya da devam edecek gibi gözüküyor bundan sonra da.
Evet. Diğer ilçelerde de karşılaştık aslında onunla.
Evet. Bütçenin azlığından şikayetçi olan vatandaşlar var.
Hı hı. Evet.
Doğal olarak e, nüfusa göre bir, bir bütçe belirleniyor ve bu şekilde dağılım sağlanıyor.
Hı hı. E, Ladik'te sanırım şeyle ilgili de bir problem var. Yani o kadronun oluşturulması, işte ekip e, toplanması ile ilgili de bir problem var. Bununla ilgili de yazanlar olmuştu.
Hmm.
Sanırım bir personel yetersizliği de var. Buradan da biz de çağrıda bulunmuş olalım.
Hı hı.
Belki hizmeti daha hızlandıracak bir girişim olabilir.
Şimdi e, ek olarak personel doğal olarak bütçeye de yansıyacak.
Evet, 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 doğru.
Bütçenin azlığından da e, şikayet ediyor vatandaşlar. Bu noktada iş imkanı, az önce senin de söylediğin gibi iş imkanı olmadığından da yakınan var.
Hı hı.
E, Ladik bu şekilde.